Kıymetli öğretmenlerim, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün matematik öğretimiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Toplama ve çıkarma işlemlerindeki problem yapılarına birlikte göz atacağız. Hemen birkaç tane bir girişini yapalım arkadaşlar. Birkaç başlıkla. Ondan sonra şu meşhur geliyor ya, ayırmada sonuç miktarı bilmeyen, ayırmada işte değişim miktarı bil, e, bilinmeyen vesaire. Bunların hepsine bakıp birkaç tane de soru çözeceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi birincimiz arkadaşlar atma. Bak burada mantık şu. Atma. Bir gruptan bir şey atacağız. Yani çıkaracağız. Çıkarma işlemi aklımıza gelecek. En kolay öğrenilen problem durumudur diyor. Somut materyaller kullanılarak öğretilirse çocuklar için kalıcı olacaktır arkadaşlar. Mesela atmaya bakınız. Mesela dört tane silgim vardı. dört tane silgim vardı. İki tanesini arkadaşıma verdim. Geriye kaç silgim vardı? dört tane silgim vardı. iki tanesini dört silgim bir grup. iki tanesini arkadaşıma verdim. Gruptan çıkardım. Gruptan attım. dört silgim var. İkisini arkadaşıma verdim. Yani bir çıkarma işlemi, atma aklınıza gelecek. Veya şuna bakın. Birazdan sorularını çözeceğiz. on sekiz misketim var. sekiz tanesini kaybettim. Geriye kaç misketim kaldı diyor. on sekiz misketim var. Bir grubun misketim var. sekiz tanesi kayboldu. sekiz tanesi gruptan atıldı. Ayrıldı gruptan. O zaman biz atma deyince arkadaşlar aklımıza ne gelecek? Çıkarma işlemi gelecek. Şuna bakınız. Tam tersi bunun. İlave. Bakınız atma çıkarmaydı. İlave tam tersi ekleme, yani toplama aklınıza gelecek. Belli bir niceliğe ulaşmak için mevcuda ne kadar eklenmesi işlemine dayanır arkadaşlar. Mesela Mesela sinemada yirmi beş tane boş koltuk var. Ama e, ve bugün gelecek grup otuz dört kişi olduğuna göre kaç tane boş koltuğa daha ihtiyaç vardır? yirmi beş koltuk var. otuz dört kişi gelecek. Kaç koltuk daha gerekir? Kaç koltuk daha ilave etmeliyim? Veya şuna bakın. on tane elmam var. on tane elmam var. Sınıftaki arkadaşlarım için on yedi tane elma gerekiyor. Kaç elma daha daha almam lazım? Kaç elma daha ilave etmem lazım? on tane var ama bu eksik. on yedi tane arkadaşım var. on yedi elma gerekiyor. Yani yedi tane daha ilave etmem lazım. Almam lazım. İlave deyince aklınıza arkadaşlar kısaca toplama gelecek. Birazdan soruları çözeceğiz. Karşılaştırma. Karşılaştırma. Öğretmenim burada nesnelerin sayılar arasındaki fark durumu karşılaştırılıyor. Bu açıklanmaya çalışılıyor. Nispeten daha zor öğrendiği söylenebilir. Burada arkadaşlar aralarındaki iki grup arasındaki farkı biz ölçmeye çalışacağız. Mesela senin dört araban var. Benimse üç. Seninkiler benimkilerden kaç tane fazla? Senin dört tane araban var. Benim üç tane var. Seninki benimkiden kaç fazla? İşte bir tane fazla şeklinde karşılaştırma yapacağız. Mesela bak şu da güzel.
Tolga'nın on beş misketi var. Tolga'nın on beş tane misketi var. Ökkeş'in ise on tane misketi var. Ökkeş'in ise on misketi var. Ökkeş'in misketleri Tolga'nın misketlerinden kaç tane eksik? Arasındaki fark ne arkadaşlar? Karşılaştırma durumlarında biz iki grup arasındaki farkı bulmaya çalışacağız. İki grubun nesne niceliği karşılaştırılıp arkadaşlar arasındaki fark bulunmaya çalışılıyor. Bakınız. Hani buralara sorularda e, pek geldiği söylenemez ama ben yine bunlardan bahsediyorum. Birazdan gelen gelmiş sorulara direkt olarak e, değineceğiz arkadaşlar. Şimdilik sadece bakın bitti zaten. O zaman karşılaştırmada ne yapacağız? İki grup arasındaki fark e, kapsamında bunların niceliklerini karşılaştıracağız. Mesela ayırma nedir? Bakınız. Atma neydi? Bir gruptan atma, bir gruptan direkt e, olarak onu göndermeydi. Belli bir gruptaki bir niceliği, bir parçayı gruptan dışarıya atmaktı. Ayırma ise arkadaşlar grubu iki parçaya, üç parçaya bölmek gibi düşünebilirsiniz. Ayırma gruptaki elemanların parçalara ayrılmasıdır. Bak atmada neydi? Gruptaki elemanın gruptan ayrılmasıydı. Ama ayırmada gruptaki eleman parçalara ayrılıyor. Mesela grup sayısından ayrılan parçalar çıkarılır demiş. Örneğe hemen örneğe bakalım. on tane misketim var. on tane misketim var. Bunlardan yedi tanesi sarı, kalanları laciverttir. O halde kaç tane lacivert olur? üç tane lacivert olur. Mesela bak bir grubumuz vardı. on tane e, misket olsun. Bu bir grubumuz. Bunları ayırdım. yedi sarı, üç lacivert diye bunları ayırdım. Tamam mı? Grubumuz duruyor ama. Ya da mesela sokakta sekiz tane araba var. Sokakta sekiz tane araba var. Arabalardan dört tanesi hatchback. Arabalardan dört tanesi hatchback. Diğerleri ise sedandır. E, geri kalan dört tanesi de sedan olacak. Sokakta kaç tane sedan araba vardır? dört tane. Bak grubumuz arabalar. Bunu dört hatchback, dört sedan diye ayırdım. iki tane parçaya ayırdım. Grubu parçalara ayırıyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Bitti zaten. Şimdi birazdan e, çıkmış sorulara direkt bakacağız. Çıkacak sorulara bakacağız. Atma neydi? Atma arkadaşlar e, direkt ne yapıyorduk? Gruptan atıyorduk. Mesela dört silgim var. İkisini arkadaşıma verdim. Artık o iki silgi benim grubumda değil. Ya da on sekiz misketim var. sekizini kaybettim. sekizi yok oldu artık. on sekizden on misketim kaldı. Gruptan çıkardık. Çıkarma işlemi gibi düşünün. İlave neydi? Tam tersi toplama işlemiydi. on, işte on tane elmam var. on yedi kişiye dağıtmam lazım. Kaç tane daha ilave etmem lazım? yedi tane daha gerekiyor. İlave ediyorum burada. Karşılaştırma neydi? Bak bu nispeten aralarında gelebilir. Fark iki nesne grubu arasındaki e, niceliklerin farkıyla bunların karşılaştırmasını yapıyorduk. İşte senin beş elman var, benim iki elmam var. Senin elmaların benimkinden kaç fazla gibi karşılaştırma etkinlikleri yapılıyor. Ayırma neydi? Grubun grubun parçalara ayrılması. Mesela sekiz tane araba vardı. dördü hatchback, dördü sedan gibi bir e, grubu parçalara ayırdım. Yani grup mesela yirmi tane yirmi tane elmam var. Bunların sekizi kırmızı, on iki tanesi sarı elmalardan oluşuyor şeklinde ayırmayı yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi asıl gelen yer şurası. Miktarlar sorulur öğretmenim soruda. Mesela ki geldi bu zaten. Başlangıç miktarı, değişim miktarı, sonuç miktarı gibi bizim için miktarlar sorulacak. Şimdi öğretmenim Ben az önce ne demiştim? Birleştirme, e, ilave deyince toplama aklınıza geliyordu. Birleştirme deyince de toplama aklınıza gelecek. Bak parantez içinde toplama yazmıştım. Bunları not edin. Zaten çok basit, bir kere gösterince öğreneceksiniz, şüphem yok. Birleştirme. Yani toplamada sonuç miktarı bilinmeyen. Bakınız birleştirme dediğinizde de toplama aklınıza gelecek. Sonuç miktarı bilinmeyen şu. İşlemin sonucu bilinmeyen. En kolayı bu. Mesela birleştirme olsun, yani bir toplama işlemi olsun. üç artı dört eşittir soru işareti. Bakınız bu birleştirme yani bir toplama işlemi, bir toplama işlemi. Sonuç miktarı bilinmiyor. Sonucu bilinmiyor. Gördünüz mü? Sonucu bilinmeyen, en son soru işareti varsa sonuç miktarı bilinmeyen problem yapımız budur. Şimdi bir de birleştirmede yani toplamada değişim miktarı bilinmeyen var. Değişim miktarı dediğimiz orta kısım bilinmiyor demek. Bakın şöyle. Yine birleştirme yani toplama yapacağız. üç artı hmm, bir şey, üç artı bir şey. Hatta buraya e, kutucuk, kutucuk çiziyordum arkadaşlar. Daha e, anlaşılır olsun. Mesela bu sonuç miktarı bilinmeyen de. Bu da değişim miktarı bilinmeyen şu. üç artı kutucuk eşittir işte sekiz olsun. Bu kutucuk kaçtır? Bak değişim miktarı bilinmeyen dediğimiz arkadaşlar orta kısım bilinmeyen. Birleştirmede yani toplama işleminde başlangıç miktarı bilinmeyen ne olur? E başlangıcı bilinmeyen kutucuk artı üç eşittir sekiz olsun mesela. Bakınız tekrar söylüyorum. Birleştirme deyince bir toplama aklınıza gelecek. Toplama işlemi aklınıza gelecek. Sonuç miktarı bilinmeyen ne olur? En sonuncu kısım bilinmeyen, yani işlemin sonucu bilinmeyen, en basiti bu. Değişim miktarı dediğimiz orta kısmın bilinmemesi, orta kısmın bilinmediği durumlar. Birazdan problem e, sorularına bakacağız arkadaşlar. Soruları çözünce direkt anlayacaksınız. Başlangıç miktarı nedir? En başın bilinmesi. Bak kodlayalım hemen. Öğretmenim birleştirme toplama demekti. Sonuç dediği en sonun bilinmemesi. Başlangıç dediği başlangıç sayısının bilinmemesi. E, değişim de orta kısım kalıyor zaten şu şekilde. Bakınız bir de e, birazdan dediğim gibi arkadaşlar sorularını çözünce direkt olarak anlayacaksınız. Çok kolay. Şimdi bir de şu var arkadaşlar, bu gelmişti. Ayırmada ayırma bak birleştirme neydi? Toplamaydı. Ayırma dediğimiz ise çıkarma. Bak ayıracağız burada. Çıkarma aklınıza gelecek. Böyle kodlayın. Ayırmada yani çıkarmada sonuç miktarı bilinmeyen. Öğretmenim ne yapacağız? Ayırmada sonuç miktarı bilinmeyen diyecek bize. Parantez içini vermeyecek. Ayırmada sonuç miktarı bilinmeyen derse bir çıkarma işlemi olacak ve sonucu bilinmeyecek. Mesela e, ne olsun? yedi eksi yedi eksi dört eşittir kutucuk. Yani bilinmiyor. Bak ayırmada çıkarma işlemi, sonuç miktarı bilinmeyen, sonucu bilinmiyor bunun. Ayırmada yani çıkarma işleminde bu sefer yine aynısı. Değişim miktarı bilinmeyen. Değişim neydi? Orta kısımdı. Hadi şunu yapalım. yedi eksi yedi eksi değişim dediği orta kısımdı. Eşittir üç olsun. E yediden kaç çıkmıştı üç bulmuş. Bunu soruyor bak, değişim miktarı dediği arkadaşlar ortancı kısmın, ortancı e, yani buradaki Çıkan sayının bilinmediği durum. Hani burası eksilen, burası çıkan ya. Çıkan sayının bilinmediği durum diye aklınızda da kalabilir. Ayırmada yine çıkarma işleminde bu sefer yine aynı başlangıç miktarı bilmeyen. Yani ilk baştaki sayı bilinmeyecek. Kutucuk eksi dört diyelim eşittir işte iki olsun. E buradaki kutucuk ne olur? İşte altı olur mesela. Tamam mı? Hemen tekrar edelim. Birleştirme neydi arkadaşlar? Toplama işlemiydi. Sonuç miktarı dediği aynısı iki tarafta da aynı. Sonuç miktarı en sonuncunun bilinmemesi. Değişim miktarı ortanın bilinmemesi. Başlangıç miktarı da baştakinin bilinmemesi. Hemen bakın sorulara bakalım, hemen anlayacaksınız arkadaşlar. Bakın soruya. Bu şekilde geliyor. Okul öncesine de geliyor. Çok benzer geliyor. Lütfen dikkat. Buna göre Tolga öğretmen öğrencilerine seçeneklerde verilen hangi problem yapısını öğretmektedir? Kasap Cemal Bey, Kasap Cemal Bey'in on dört tane koyunu vardır. Kasap Cemal Bey'in on dört tane koyunu varmış. Yazdım. Bir şey yok. Devam. Bunların altı tanesini satmıştır. Arkadaşlar on dört koyunumuz var. altısını sattık. Biz hangi işlemi yaparız? Toplama mı çıkarma mı? on dört vardı. altısını sattık. Çıkarma işlemi yaparız. O zaman, o zaman birleştirme oranları zaten gitmiş oluyor otomatikman. Birleştirme oranları zaten gitmiş oluyor. Ben çıkarma ise ne diye gösterdim? Ayırma diye gösterdim. E karşılaştırma da gitti. Ne kaldı? Ayırmada değişim miktarı bilinmeyen, ayırmada sonuç miktarı bilinmeyen. Bak iki şıkka düşürdüm sadece bunu bilerek. Bu yüzden veriyorum bunları. Kasap Cemal Bey'in on dört koyunu vardır. Bunların altı tanesini satmıştır. on dört eksi altı. Buna göre geriye kaç tane koyunu kalmıştır? on dört koyunu vardı. altı tane sattı. Geriye kaç tane koyunu kaldı? Öğretmenim, Tolga öğretmen bu dersinde yukarıdaki problemi tahtaya yazmış ve öğrencilerinden çözmelerini istemiş. Hangi problem yapısına örnek bu? on dört koyun vardı. altı tanesini sattığı çıkarma işlemi yaparız. Kaç kaldı? Bu bir kere ayırma, çıkarma işlemi. Ayırmada hangi miktar bilinmeyen? Değişim mi sonuç mu? Sonuç miktarı bilinmeyen en son taraf yoktu. Ayırmada sonuç miktarı bilinmeyen problem yapısına örnek olacak kıymetli arkadaşlar. Kolay değil mi? Kolay bu sadece. Problemi verecek, biz işleme dökeceğiz. Bakınız bir tane daha yapalım. Meleğin, Meleğin on yedi tane misketi vardır. Hemen yazıyorum. Meleğin on yedi tane misketi var. Melek misketlerinin bir kısmını Arda'ya vermiştir. Hmm. Meleğin geriye on misketi kaldığına göre Melek Arda'ya kaç misket vermiş? Bakınız Meleğin on yedi misketi varmış. Diyor ki Yasemin öğretmen dersinde yukarıdaki problemi tahtaya yazmış ve öğrencilerin çözmesini istemiş. Buna göre Yasemin öğretmen öğrencilerine seçeneklerde verilen hangi problem yapısını öğretmektedir? Diyor ki Meleğin on yedi misketi var. Melek misketlerin bir kısmını, ama ne kadar olduğu belli değil, bir kısmını Arda'ya vermiş. Ve Meleğin geriye on misketi kalmış. Bak Meleğin misketleri ne olmuş? on yedi tane vardı başta, ona düşmüş, azalmış. Yani hangi işlemi yapacağız? Çıkarma işlemi yapacağız. O zaman hemen şıkları eleyin. Birleştirme olmaz. Birleştirme toplamaydı. Birleştirme olmaz. Karşılaştırma olmaz. Şu ikisi ayırma olacak. Çıkarma işlemi dedim.
Meleğin on yedi misketi var. Melek misketlerinin bir kısmını Arda'ya vermiş. Ne kadarı verdiğini bilmiyorum. Eksi çıkarma işlemi. Bir kısmını vermiş. Ne kadar verdi belli değil. Bir kısmını vermiş eşittir. Meleğin geriye on misketi kalmış diyor. Meleğin on misketi kalmış. on yedi misketi vardı. Bir kısmını Arda'ya verdi. Ne kadar verdiğini bilmiyorum. on tane misketi kaldı. Bu ne? Çıkarma işlemi. Ayırma. Arkadaşlar ortancı kısmın bilinmediği, yani çıkanın bilinmediği durum neydi? Ayırmada değişim miydi? Sonuç muydu? Değişim miktarı bilinmeyendi kıymetli öğretmenlerim. Ayırmada değişim miktarı bilinmeyen problem yapısı da budur öğretmenlerim. Direkt bak ayırıyor. Çıkarma işlemi, ortancı kısım bilinmiyor. on yedi misketin bir kısmını vermiş, on kalmış. Ne kadarını vermiştir? İşte ortancı kısım bilinmeyen. Hemen bir tane daha bakalım arkadaşlar. Kolay mı? Buna göre yukarıda verilen problem yapısı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım, Nazlı'nın kumbarasında yirmi dört T L parası vardır. Nazlı'nın kumbarasında yirmi dört T L parası varmış. Bayramda dayısı Nazlı'ya bir miktar daha para vermiş. Ve Nazlı parayı hemen kumbarasına atmıştır. Arkadaşlar Nazlı'nın yirmi dört T L'si vardı. Dayısı bayramda gelmiş biraz daha para vermiş. Nazlı'nın paraları artar mı azalır mı? Artar. Öyle değil mi? Biz arttığı durumlarda hangi işlem yapıyoruz? Toplama işlemini yapıyoruz. O zaman hemen şıkları eleyin. Toplama neydi? Birleştirmeydi. Ayırma, çıkarma. Çıkarmayla işim yok. Ayırmayla işim yok. Çıkarmayla işim yok. Birleştirme, birleştirme, birleştirme. üç tane kaldı. Hemen bakalım. Bak üç şıka düşürdüm. yirmi dört T L parası var. Diyor ki dayısı Nazlı'ya bir miktar daha para vermiş. Bir miktar daha para verince artı toplama işlemi yapacağız. Ne kadar verdi belli değil. Kutucuk. Bir miktar daha para vermiş. Diyor ki Nazlı hemen parasını kumbaraya atmış. Son aşamada Nazlı'nın kumbarasında kırk dört T L olduğuna göre, son aşamada Nazlı'nın kumbarasında kırk dört T L olduğuna göre dayısı Nazlı'ya ne kadar para vermiştir? Şurayı soruyor. Nazlı'nın yirmi dört T L'si vardı. Dayısı ona bir miktar para verdi ve dayı, e, Nazlı'nın en son kırk dört T L'si oldu. Arkadaşlar bu bir kere toplama işlemi, birleştirme. Ortancı kısmın bilinmediği durum hangisiydi? Başlangıç mıydı? Birleştirmede başlangıç miktarı bilinmeyen mi? Hayır. Birleştirmede sonuç miktarı bilinmeyen mi? Hayır. Birleştirmede değişim miktarı bilinmeyen ortancısı değişim miktarıydı kıymetli öğretmenlerim. C seçeneği bizden istenen cevaptı arkadaşlar. Bu arada hemen bir duyuru yapayım öğretmenlerim, aklıma gelmişken sonra unutuyorum. Birkaç videoda bir aklıma geliyor. Arkadaşlar e, fen bilimleri öğretimi, fen bilimleri öğretimi, sosyal bilgiler öğretimi, görsel sanatlar öğretimi ve e, din kültürü ve ahlak bilgisi öğretimi dersleri arkadaşlar Tekrar Akademi'nin Tekrar Akademi'nin YouTube kanalında öğretmenlerim yayınlandı videolar. E, videolar sizler için hazır. Tekrar Akademi'ye girip YouTube kanalında oradaki oynatma listesine basıp e, görebilirsiniz öğretmenlerim. Fen bilimleri, e, sosyal bilgiler, görsel sanatlar ve din kültürü, ahlak bilgisi öğretimi videoları sizler orada bekliyor arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı unutmazsanız memnun olurum. Bu arada yine Instagram'dan e, alt dire T L G on adresini takip edersiniz arkadaşlar. Buradan bilgilendirmeleri e, sizlere duyurmaktan e, daha kolay oluyor buradan duyurmak arkadaşlar. Sürekli video çekemediğimiz için ve e, yine profilimde öğretmenlerim Telegram kanalımın linki var. Oraya da katılabilirsiniz. Yine oradan da ulaşabilirsiniz bana. Sizleri seviyorum. Hemen bir diğer sorumuza geçiyoruz. Rasim öğretmen. Rasim öğretmen dördüncü sınıf matematik dersinde öğrencilerine ayırmada değişim miktarı bilinmeyen problem türüne ait problemler çözdürmektedir. Ve bunun içinde tahtaya beş tane problem yazmış. Bu tahtaya yazdığı problemler aşağıdaki seçeneklerde verilmiştir. Buna göre Rasim öğretmen hangi soruyu hatalı yazmıştır? Yani hangi soru ayırmada değişim miktarı bilinmeyen problem türüne örnek değildir diyor. Arkadaşlar ayırmada değişim miktarı bilinmeyen problem türü neydi? Bak ayırma dediğine göre çıkarma işlemi. Ayırmada değişim dediğine demek ki ortancı kısım bilinmeyecek. Mesela ayırmada değişim miktarı bilinmeyen şu olur. sekiz eksi kutucuk eşittir üç. Ayırmada çıkarma işlemi değişim miktarı, yani ortancası bilinmeyen problem türü işte budur arkadaşlar. Hemen bakalım hangisi hatalı verilmiştir diyor. Şöyle kaydırayım bir saniye. Heh. A seçeneği. Sıla'nın on iki tokası vardır. Sıla'nın on iki tokası vardır. Sıla tokalarının bir kısmını kaybetmiş. Bir kısmını kaybetmiş. Demek ki Sıla'nın tokaları azalmış. Demek ki çıkarma işlemi yapacağız. Sıla tokalarının bir kısmını kaybetmiş. Ama ne kadar bir kısmı kaybetti belli mi öğretmenlerim? Ne kadar bir kısmını kaybetti belli mi? Bir kısmını kaybetmiş. Ne kadar bir kısmını kaybetti belli değil. Ve geriye yedi tokası kalmıştır diyor. Ve geriye yedi tokası kalmıştır diyor. Buna göre Sıla kaç tokasını kaybetmiş? Bak on iki tokası var. Bir kısmını kaybetmiş. Geriye yedi tokası kalmış. Ne kadarını kaybetmiş diyor. Bu da ayırmada değişim miktarı bilinmeyen problem türüne örnektir. Bunda bir sıkıntı yok. A seçeneği doğru. B seçeneğine bakın. Hasan'ın yirmi üç T L parası vardır. Hasan'ın, Hasan'ın şöyle farklı bir renk alalım. Hasan'ın yirmi üç T L parası vardır. Hasan bakkala gider ve parasının bir kısmı ile dondurma alır. Ve geriye dört T L'si kalır. Hasan'ın parası ne oldu? Azaldı. Çıkarma işlemi yapacağız. yirmi üç T L vardı. E, gitti bir dondurma aldı belli bir miktar kadarına ve dört T L'si kalmış. Azalmış parası, çıkarma işlemi yapacağız. yirmi üç eksi. Arkadaşlar parasının bir kısmıyla aldı diyor. Ne kadarını harcadığı belli değil. Parasının bir kısmıyla almış ve geriye dört T L'si kalmış. Buna göre Hasan bakkaldan ne kadar para harcamıştır diyor. Bakkalda ne kadar para harcamış? yirmi üç T L'si vardı. Bir kısmıyla dondurma aldı ama belli değil ne kadar oldu. Değişim miktarı bilinmiyor yani ve dört T L'si kaldı diyor. Burayı soruyor bize. Bu da doğru. Ayırmada değişim miktarı bilinmeyen problem türüne örnektir.
Tuğba elindeki, bakınız Tuğba elindeki kırk beş misketin, Tuğba'nın kırk beş misketi varmış. Tuğba elindeki kırk beş misketin on sekiz tanesini arkadaşı Merve'ye hediye etmiştir. Arkadaşlar kırk beş misketi var. on sekizini hediye etmiş. Tuğba'nın misketleri azaldı mı? Azaldı. Azaldıysa çıkarma işlemi. kırk beş misketi on sekiz tanesini eksi on sekiz arkadaşına hediye etmiştir. Buna göre Tuğba'nın elinde oynaması için kaç tane misket kalmıştır diyor. kırk beş misketi vardı. Eksi on sekiz, on sekizini hediye etti. Kaç tane misket kaldı diyor arkadaşlar. Bu ayırmada, evet ayırma öğretmenim çıkarma işlemi ama ayırmada bize değişim miktarı bilinmeyeni soruyordu. Buradaki değişim miktarı bilinmeyen mi? Hayır, bu neydi? Ayırmada sonuç miktarı bilinmeyen de öğretmenim sonuncu kısmı bilinmediği sonuç miktarı bilinmeyen de. O zaman Rasim öğretmen hangi soruyu hatalı yazmıştır? Hangi seçeneği? C seçeneği bizim için istenen cevap. Bakınız bu ayırmada sonuç miktarı bilinmeyen, biz değişim miktarı bilinmeyenleri alıyoruz. Yani ortancıların bilinmediğini arıyoruz. Diğer seçenekleri de kontrol edelim hemen. Diyor ki Ali'nin beş dönüm tarlası vardır. Ali'nin beş dönüm tarlası var. Diyor ki Ali tarlasının bir bölümüne mısır ekmiş. Ve geriye boş olarak beş dönümün Ali tarlasının bir bölümüne mısır ekmiş. Geriye boş olarak beş dönümün iki bölü beşi kadar arazisi kalmıştır. Buna göre Ali tarlasının kaçta kaçına mısır ekmiştir? Ali'nin beş dönümü var. Ali tarlasının bir bölümüne mısır ekmiş. Ne kadar bölümüne ekti belli değil. Bir bölümüne mısır ekmiş. Ve geriye ve geriye beş dönümün iki bölü beşi kadar arazi kalmıştır. Geriye iki bölü beşi kadar arazi kalmıştır. Ali e, tarlasının kaçta kaçına mısır ekmiştir diyor. Bu da yine ayırmada değişim miktarının bilinmediği problem türüne örnek. Bu ikisi biraz zordu arkadaşlar. Yani direkt kolay gelmiyor böyle. Zeliha, Zeliha'nın eviyle okulu arası, şöyle biraz daha kaydırayım. Zeliha'nın eviyle okulu arası, Zeliha'nın eviyle okulu arası üç bin beş yüz metredir. Zeliha'nın eviyle okulu arası üç bin beş yüz metredir. Zeliha bir sabah okula gitmek için evden yola çıkmış ve bir miktar yürümüş. Ne kadar oldu belli değil. Bir miktar yürümüş. Ve okula varmak için geriye iki bin metresi kalmıştır. Zeliha çıkmış, bir miktar yürümüş. Metre sürekli azalıyor okula gittiğimiz için. Bir miktar yürümüş ve geriye varmak için, okula varmak için iki bin metresi kalmış. Diyor ki buna göre Zeliha ilk başta kaç metre yürümüştür? üç bin beş yüz metre vardı. Zeliha bir miktarını, bir e, ka, miktar kadarını, bir metre kadarını yürüdü. Ne kadar yürüdü belli değil. E, geriye iki bin metre kaldı diyor. Ne oldu arkadaşlar? Bu da yine ayırmada değişim miktarını bilinmediği olur. üç bin beş yüz metre vardı. Birazını yürüdü, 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 kat etti. Geriye iki bin metresi kaldı ama ne kadarını yürüdüğünü bilmiyoruz. İşte bu da yine ayırmada değişim miktarı bilinmeyen problem türüne örnek olur arkadaşlar. Ama bizde e, C seçeneğindeki neydi? kırk beş misketi var. kırk beş misketi var. on sekizini arkadaşına vermiş. Geriye kaç misket kalmış? Bu ayırmada direkt sonuç miktarının bilinmediği problem türüne örnek olduğu için Rasim öğretmen C seçeneğini arkadaşlar hatalı vermiştir. Bu ayırmada değişim miktarı değil, ayırmada sonuç miktarının bilinmediği problem türü olarak karşımıza çıkıyor kıymetli öğretmenlerim. Şimdi bir sonraki videomuzda arkadaşlar Van Hiele'nin e, geometrik düşünme düzeylerine geçeceğiz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Yorumlarınızı belirtirseniz mutlu olurum arkadaşlar. Umarım e, videolar faydalı oluyordur. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın.